Evet. Evet arkadaşlar, bir lagın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Tamam.
Ya oğlum sen ne filin çıkmaz şeymişsin.
Lanet olsun bu film. Lanet olsun.
Gravel'dan çıkmıyor muydu? Gravel niye koysunlar yoksa?
Bir de çıkmıyormuş. <laughs>
Olmazsa ben hile kullanacağım yani.
Neden?
Lan! Oha! Arkadan uğultular gelebilir. 5 dakikada bir uçak geçiyor. Atatürk Havalimanı'nın orada biz şu an.
Evet. Alışacaksın Barış.
Ha! Geldi! Geldi be! Neden or olarak vermemişler demiri? Bunu şey olarak vermişlerdi.
Bilmem.
Flint olarak verselerdi bunu.
Ya mal ya.
Tamam, şunu da şöyle koyayım.
Harcadım boşu boşuna.
Ne harcamak? Zaten bunu yapalım diye verdiler.
Ha tamam biliyorum.
<laughs> Yağmur ya.
<laughs>
Şimdi şu sıkıntıyı nasıl halledeceğiz?
Özür dilerim.
Cobblestone yok. Yapılacak yer yok.
Hile kullanıyoruz.
Toprak. Topraktan yapacağım ben şimdi.
Yemin et.
Yemin. Sadece biraz kazıp bırakacağım. Ma lanet olsun.
Neydi o şeyin adı? Tamam Barış bir şey yok. <laughs> Burayı kapıyoruz. Şunu alıyoruz. Koyuyoruz. Tamam mı dostlar? Buraya koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Buraya yapıyoruz.
Bana bu da yeter.
Ve bunu yapıyoruz. Ve öyle oluyor.
Hay.
<laughs> Neymiş?
Çok sakinim ben. Azıcık kalacağım bu sefer. Üşeniyorum ya. 4-5 stack kazdım. 3-4 stack kazdım. Demin hepsini harcadım.
Bence bayağı bir kaz. Çünkü lazım oldu.
Direkt Nodus'u aç kaldı.
Ama çok zaman gelir. Çok hızlı.
Nodus'u aç, sen evde yokken o kalsın.
Bir kere sen öyle yapmıştın.
Ama o başka serverdaydı.
Evet.
Single player'da git game moddan al üşeniyorsan yani. Ama burada hileler de kapalı. Yok, ben öyle bir şey yapmam. Bunu hakkımla geliştireceğim. Lan.
Ablam efendi.
İyi yapmış.
Evet, çok iyi yaptı dostum.
Şimdi bundan kazıp adayı genişleteceğiz. O arada videoyu keseceğim o bölümünü. Keseceğim bu bölümü. Evet arkadaşlar döndüm. Biraz kazdım. Hatta bayağı kazdım. Şimdi adayı genişletelim. Değil mi Yağmurcuğum? <laughs>
Ha, tövbe ya.
Tövbe ya. Tövbe. Tövbe de. Terbiyesiz ahlaksız.
Bunlar terbiyesiz. Terbiyesizler sadece. Ya bakma.
Woohoo!
<laughs>
Bu ne? Aa ben geçmişim sınırı. Sınır geçen, gönül çenen, sınır geçen.
Ne lan? Barış.
Ney ne? Ulan kazmam bitmişti değil mi? Elle kırayım şimdi.
Bir görünce hayattan soğuyacaksın.
Hani? <laughs> Yukarıya yeniden çıksana. Ne yazmış oraya? Evet.
Ben 50 level doğru.
Evet arkadaşlar. La geçti. Ben yine bir koyayım. Üşeniyorum ya. Arkadaşlar ben videoyu keseceğim bu kısmını. Direkt hemen koymuş, hepsini kazıp koymuş olarak edeceğim. Evet arkadaşlar döndüm. Bayağı şey yaptım. Yeni kazma yapmıştım ama yani bloklar da yetmedi. Şimdi burada PvP dövüşeceğiz. Çıkan moblarla.
Şelaleleri etrafa koysana.
Ya tahta yok mu? Ya tüm stickleri harcadım mı? Büyüyün lan. Şimdi bu
Meşale koy oraya.
Dur. Ben şu creeper'ı bir ittireyim de. Allah siz gelin gelin gelin. Creeper'ı ittireyim de yeter bana. Oha! Aa, az canım vardı. Oh burada doğmuşum. Allah kazmalı zombi.
Bence tek kazmanda.
Lag'a girdi. Evet arkadaşlar lag geçti. Ben şunu yumrukla da döverim. Öldüm. İyi oldu zaten elimde pek zaten yoktu. Öl lan. Ne aşağı mı atayım? Hayır kazma gitti.
Bence oraya bir barış şey koy. <laughs> 3 tane.
Creeper patlatmadı değil mi?
Patlattı.
Abi blok patlatmış. Ondan bir şeycik olmaz.
Ulan ağaç büyümesi gerekiyor.
5 milyona çalışacağım.
Evet arkadaşlar. Macera bir sonraki bölümde devam edecek. Bu bölümden bu kadar. Bir iki bölüm çıkar bundan. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.